Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars videosu çekiyoruz. Aradan bayağı yok. 2-3 gün geçti. Ben video yükleyemedim tabii, hastaydım. Abi dur bir dur.
Time to go to work.
Bugün sizlerle birlikte <clears throat> oynayacağız. Yeni şeyler falan biriktirdim. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar, yanımda Akif var ama hattıma bağlı değil. Tekim bir de Akif var. Onunla birlikte kupa falan kasacağız. Ben bu Gigi'yi almayacaktım aslında. Ben bir tane paket açıyordum, tamam mı? İçinden kredi çıkmasın mı?
Forgive my intrusion.
Krediyle yanlışlıkla Gigi'yi aldım ya.
I mean no harm.
Maalesef. Ama daha burada biriktirdiğim birkaç şey daha var. Hepsini açacağız. Buradan da bir tane şey açacağız. Açacağız. Şimdi ilk önce bir ne gelmiş bir bakalım. Tamam, onu açacağız. O yeni karakter burada satılıyor. Adı ne? Ben ona bakmadım ya.
So much chaos, so little calm.
Tamam. Bakalım adı ne?
Oshiroi on point.
O ne? Bir adı değişikmiş. Tamam, şimdi bunu bir açalım. Gizemli efsanevi çıksaydı keşke. Bu ne? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, ben de Gale'ın kostümünü istiyordum.
My, such rude company today.
Bir dakika kardeşim. Bu tabii bilmiyor büyük ihtimalle, bir söyleyeyim.
My, such rude company today. So much chaos, so little calm.
Tamam, o bakana kadar ne var? Tamam.
Oshiroi on point.
Artık 3'e geçiyorum. Şu yeni şöhrete geçeceğim. Bekle yazalım. Paket açacağım. Basket değil. Paket. Al. Açacağım değil mi?
Forgive me, I'm not used to violence.
Tamam, hadi hazırlan. Başla, çok cümle yapmayacağım çünkü videodayız. Paket açacağım. Tamam, herhalde Akif'le ilk videom. İkinci ay tamam.
Şunları bir alalım. Ben kasmıştım. Tamam. İyi. Oo. Şimdi buradan bir açalım. Süper Ender. Yine Süper Ender. Hadi ne çıktı? Bu ne? Uy, bak bu da iyi. Çok iyi kostümler çıkıyor ya. Ne diyor? Ne dedi? Tamam yazalım. Şimdi buradan şunu bir açalım. Ve ay şöhretine bay bay. Diyecektim ki aa, 3'teymişim ben. Aman 2'deymişim. 3'e geçtim. Çok iyi. Ben bunu takacağım.
I guess I have to do stuff.
Bunun yerine mi taksam ya? O emojiyi bir bulayım ben. Nerede? Arkadaşlar başka oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yorumlara bakıyorum. Bir de 100 abone olmaya çalışıyorum. 91 aboneyim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olun yani. Bir 100 aboneye ulaşalım. Ben bulamadım bunu. Genellikle en üstte oluyor. Bir bakalım. Ha, burada. Tamam, bu daha iyi. Ne, ben hızlı açtığımda efsanevi olmuştu. Niye açtın ki sen de? Şimdi şunu açalım. Hadi. İnşallah Spike çıkar ya. Spike'ı istiyorum.
Or should I on point?
Nereye? Bak buraya olsun. Buraya. Bastım. Bu ne? Ya Colt, tamam olsun. Colt da iyi.
Rocket field awesomeness.
İzleyin. Colt çıktı. Ya yanlış yazdım. Joe çıktı.
Şimdi hemen gösterelim. Belki Colt seçelim. Ya şunun destansı olması lazım ya. Neyse. Kostümü mü? Bak. Ben bunun özelliğini de alırım. Altını mı kaldıysa tabii. Neredeyse bütün... Oo. Hasar her başında. Oo. Bu çok iyi. Galiba şey. Hı. Tamam. Oynayalım bunu. Ha, buymuş.
Watch the birdie!
Hadi bakalım başlayalım. Burada. Oha, bu mu veriliyor bize? Ama ben bunu değil, bunu seçeceğim. Burada Edgar seçmesin. Bence burada Edgar gider. Seç artık. Tamam, oldu. Öbür karşı takımdaki adam da yeni karakteri almış ve seçmiş. Ya karakter niye parayla alıyormuş? Ben olsaydım almazdım çünkü öleceğim. Hayır hayır hayır. Zaten krediyle alınıyor bedava. Bekle bekle bekle.
Yo, I'm in charge. This is so unfair.
Ya hayır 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 hayır. O nasıl ulti? Daha dakika bir gol bir ya. Tamam. Baştan baştan bir şey olmaz. Tamam, bak şimdi ben burada. Tamam. Hadi artık. Oyun alanı. Burada başka hangi karakter gider ki? Bibi gider mi mesela? Oldu. Rico bizi zorlar ya. Tamam, olsun olsun olsun, sıkıntı yok.
Don't mess with the bull.
Ben topu eşit yapıyorum resmen. Çok iyi. Hadi Akif. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Golü attık.
Yo, I'm in charge.
Ölüyordum. Hadi. Atamadım ya. Baba öldüm. Frank. Bizi kurtarabilecek tek sen varsın.
Don't mess with the
Tamam.
Don't mess with me.
Döndüm. Hayır. Tut tut tut. Çok iyi. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Yo, I'm in charge.
Pas at, pas at. Çok iyi. Hadi oradan gol gelir mi? Gol gelir mi? Çok iyi. Tamam. 2-0 aldık. Keşke tekrar oyna olsa ya. Aha. Süper Ender destansı. Tamam. Tik yok ya. Tik'in daha iyi şeyleri var, kostümleri var bende. Bu ne? Oha, 20 kutuyu ben nereden bulayım?
Too pretty for pain. Time for trouble. Time for trouble.
Bunu 3 savaş kazanırsak bir kutu mu oluyor?
Too pretty for pain.
Ha, 13 biletim var. Tamam. Ya yine aynı hata. Yeter artık. Tomar sen hayatında sanki hiç sanki bu karakteri aldın ya. Tomar dedim de Akif arkadaşlar. Arkadaşım yani. Tamam. Ya. Buradan bir adam akıllı karakter ben mi seçtim? Tamam. Öleceğim. Oha. Pas at. Bu yeni emoji de güzelmiş.
Hayır. Ya. Tamam. Hayır. Hayır, nasıl? Nasıl ya? Siz bekleyin. Şu özelliğim bir de olsun. Hadi şimdi gel. Şimdi gel lan. Hadi. Çok iyi. Üçünü de öldürdüm.
Don't mess with the ball.
Değil mi? Aga alamadık. Son gole izin vermem. Hayır öleceğim. Antrev yaparsan antrev 69.
Yo, I'm in charge.
Yok 67. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Çok orada bir durun. Hayır ya. Tamam.
Yo, I'm in charge.
Sakin.
Not funny.
Yüzüne geçiyor canımı geçiyor musun?
Don't mess with me.
Bir. Ya ulti nasıl orada denk geldi ya? Nasıl orada durdu? Hayır hayır hayır, topu kaçırıyor. Kır, kırsın. Attık attık atamadık. Öldük. Ya adamlar 1-0 aldı ya. Olsun olsun olsun.
Flying high as a kite and ready.
Tamam şimdi başka bir şey yoksa tamam, bir savaş daha hadi. Kazanalım sonunda, farklı bir şey. Basit. Şu yeni karakteri ben de seçmek istiyorum da işte ne işe yaradığını bilmiyorum. Tamam. Oha, adamın Jessie'si fazla şey max. Hadi.
Hayır, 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 hayır. Tamam, çok öldüm. Nasıl ya? Öleceğim diyecektim ki öldüm. Nasıl ya? Surge buraya gelmesin. Çok iyi. Ultim dolarsa basit. Of of of. Adam Jessie iyi oynuyor şimdi. Yalana gerek yok da ben de öleceğim şimdi. Sen nasıl? Ne oldu? Nasıl öldüm? Neyse ki elmas yok bende. Sabahtan beri ölüyorum. Kaç. Koruyorum. Çok iyi, çok iyi. Bay bay bu taretini. Hop. Yeter. Yendik. İyi maçtı. Aha kutu. İlk önce şu star hediyesini açalım. Ben bunun görüntüsünü alırım. Bir tane daha. Çok iyi. Dokundum. 7. Parla. Ya bir kere parla. Peki. Evet arkadaşlar. Bir konuşabilsem. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık konuşabilir miyim ya? Videoyu kapatacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.